Evet, herkese Gökdelenler şehri Chicago'dan günaydın. Herkese Brezilya'dan günaydın. Herkese Fas'ın en büyük şehri olan Casablanca'dan selamlar. Meksiko'nun başkenti Mexico City'den hepinize selamlar. En güzel şehirlerinden biri olan Miami'den herkese günaydın. Ve herkese İngiltere'nin başkenti Londra'dan selam. Ciao ragazzi, buonasera da Milano, İtalya. Ve Gökdelenler şehri New York'tan herkese günaydın. Ve herkese Amerika'nın en güzel şehirlerinden biri olan Chicago'dan selam. Bilin bakalım bu hafta hangi şehri tanıtacağım size. Ve herkese Güney Amerika'nın en zengin ülkelerinden birisi olan Panama'dan, Panama'nın Panama City şehrinden yani başkentinden selam. Ve herkese Zaragoza'dan günaydın. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Ve herkese dünyanın merkezinden günaydın. Bu taraf Kuzey Yarımküre, bu taraf Güney Yarımküre. İçmeyi en sevdiğim şeylerden bir tanesi Güney Amerika'yı gezer. Kürdanla şu şekilde alıyorsunuz. Ondan sonra hop ağza atıyorsunuz.
Mavişime bilindim.
Ağaç soyuluyor abi. Kağıt gibi soyuluyor ağaç bildiğin. on altı yıl sonra görüştüğümüzü sanan arkadaşımla buluştum. Halbuki altı yıl önce buluşmuştuk. <laughs> Şimdi önüme şöyle bir şey geldi dostlar. Siyah olması çok efsane değil mi ya? Bakın. Ben de şuradan şu şekilde hop. Pişmemiş mi ne olmuş bilmiyorum. Odaklanıyor mudur bilmiyorum. For Turkey. This is for Turkey. Ulaştım şimdi. Başı burada başlıyor. Bayağı televizyonlar falan gelmiş buraya. Kendime arkadaşlar buldum, oyun arkadaşları burada. Gerçekten çok güzel. Burada kurban kesiliyor. Kanı bu şekilde akıyor. Şu kadar bir şey düşüyor kişi başı. Birazcık da şurada arttı şöyle. Ama tadı gerçekten çok güzel. Herkes bayağı beğendi. Duomo di Milano'ya geldi.
That's my part.
Yakalarsam. <laughs> Quito merkezde Tarkan dinleyerek geziyoruz şu anda. Haydi Quito uyuma. Bu arkadaşlar ekvator noktası, tam ortası. İçeriye girer girmez kameralar bu arada bizi izlemeye başladı yukarıdan. Bu taraf Brooklyn, bu taraf Manhattan, şu tarafta da Queens var. Şöyle bir görüntü gördüm, onu çekmek istedim. Amcam maskeyle sağlam spor. You are still eating it. You are still eating. <laughs> Şimdi Eyfel Kulesi hakkında birkaç bilgi vereyim size.
Geçecek olan varsa geçsin.
Hocam akşam ışıklandırması çok güzel değil mi ya şuranın? Türkiye'de balık tutarken kullandığımız sülünez dostlar.